Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz canlar. Bugün anacığım gelmiş. Geçen hafta gelecekti. Geçen hafta gelemedi. Geçen hafta da ben köye gidememiştim. Dedim anne dedim bu hafta sen gel. Bugün dayanamamış benim anacığım gelmiş. Bugün hoş geldin annem.
Sağ ol kızım, sağ ol Allah razı olsun.
15 gündür görmediğim özlemişsin anacığımı.
Ben de çocuklarımı özlemesem buraya gelir miyim?
15-20 gün oldu. <laughs> Sağ olsun anacığım gelmiş arkadaşlar.
Çocuklarıma.
Şöyle eli de boş gelmemiş. Dedim anne ne gerek var, var benim hepsi de dedim ama yine doldurmuş gelmiş bir şeyler.
Vallahi elime ne geçtiyse kattım onlara anam. Ne bulduysam kattım.
<laughs> Vallahi çuvallı getirmiş, ben de dedim hemen örtü yazdım. Şuraya ot falan bulmuş, benim en çok sevdiğim.
Hı.
Arkadaşların da siparişi vardı. Ot istemişlerdi benden, köy otlarından. Yeni yeni çıkmaya başlamışlar mı anne?
Ot şimdi çoğalacak gari. Hava ısındı mı otlar büyüyecek hanım. Bu sene don kaldırdığından gece oldu.
Hava ısın.
Ama her yer yeşermeye başladı. Olacak.
Ha, azıcık havalar ısınınca artık arkadaşlar da seviyorlar böyle köy otlarından.
Hı.
Şimdi isteyen arkadaşlar vardı. Bir Dilek istiyor. Ondan sonra şey de istemişti. Meryem abla da istemişti. Şimdi getirdiklerinden onlara verim olmazsa. Şöyle anacığım neler getirmiş sizlere bir göstereyim canlar.
Verin.
İlla köy insanı değil miyiz? Vallahi otu çok seviyoruz. Vallahi ben çok seviyorum, kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Böreğini, özellikle böreğini çok seviyorum. Mesela bahar geldi mi hiç pazardan ıspanakmış, pazıymış öyle şeyler almıyoruz. Bahar gelince muhakkak köyden toplarız. Organik, organik de olmuyor, doğal oluyor herhalde. <laughs> Doğal gözleme yaparız illaki.
Doğal. Doğal.
Tam mevsimi. Şöyle sizleri tripoduma yerleştireyim. <laughs> Şimdi canlar şöyle sofra bezimi yazdım. Annem neler getirmiş hem sizinle şöyle bir paylaşayım istedim. Yine eli boş kalmamış, gelmemiş. Şeydi benim zeytinyağı bu sene arkadaşlar ablamla ortak vermişlerdi annem gibi bize ya. Benim fazla zeytinyağım kalmadı. Bir iki şişe falan kalmıştı. Yine zeytinyağı falan getirmiş annem bana. Yani satmıştım daha doğrusu ben. <laughs> Arkadaşlara falan isteyenlere satmıştım zeytinimi. Zeytinyağımı yani. Buraya annem zeytin getirmiş. Yağ da getirmiş bana sağ olsun. Şu gemlik zeytinim anne, gemlik değil mi?
Hepsi gemlik, gemlik annem.
Hepsi gemlik mi? Şu da, bu da baskılık.
Nerede gemlik? Baskılı.
Bu şekilde biz bidonlara yaparız arkadaşlar. Ondan sonra yiyeceğimiz zaman baskılığı çıkartırız. Yaklaşık 3-4 gün falan şöyle bir tepsiye ya da leğene serdikten sonra o asidi gider, acı suyu gittikten sonra tam yemelik olur.
Şurada da var. Şu da gemlikmiş. Bunlar zeytin. Yine bu da gemlik.
Bunlar kuru katılmıştır.
Bakın.
Tuzlu.
Bunlar aslında simsiyahken katılık ama şöyle göstereyim rengini size, bakın. Bu şekilde kırmızılı, kızıllı, yeşilli gibi duruyor ama bunu şişesinden çıkardığımız zaman simsiyah oluyor arkadaşlar. Şimdi tuzu gördüm mü de muhakkak siyah zeytin bu şekilde kızıllı gibi, ondan sonra yeşilli gibi oluyor. Ama bunu şeyden çıkardıktan sonra simsiyah oluyor.
Ben de kuyulara koyduğumuzda da öyle olurdu annem. Kuyulara koyardık ha.
Eskiden, eskiden kuyulara.
Bizim bir sürü kuyumuz vardı. Böyle katıldı mı evvela sandıklara alıcı geldiğinde çıkar bir döker böyle olur.
Hı.
Sonra simsiyah olur.
Doğru.
Kuyudan çıktığında.
Şimdi köyde bizim arkadaşlar şey vardır. Zeytinleri katacak. Hatta <clears throat>
Havuz derler ya, biz kuyu deriz.
kuyu deriz yani. Bizim 6 tane mi anne? 2, 4, 6 tane kuyumuz vardır.
Altı.
4'er 5'er tonluk zeytin alır içi. Eskiden her evin altında muhakkak vardı bu zeytinler. Eskiden hani zeytin bu kadar çok şey değildi herhalde. <clears throat> Böyle tüccarlar gelip almıyordu mesela. Kuyulara baskılardık, bastırılırdı. Dışarılardan alınırdı. Onu toptan bir tüccar gelirdi, toptan alır giderdi komple kuyudan. Çıkarırdı 4-5 ton zeytin öyle götürürdü. Şimdi artık yaklaşık belki 10-15 senedir katmıyoruz herhalde.
Olmuyor anam, olmuyor.
10 senedir falan katmıyoruz. Belki daha fazladır.
Bir zaman biz al.
Yaklaşık 3, kimisi 3 tonluk, kimisi 5 tonluk orada küçüklü büyüklü kuyular var.
Hı. Üç yoktur, üç yok. Beşer altışar tonludur hep.
5'er 6'şer mıydı?
Ha, beşer altışar tonludur.
Ha, şey, kimisi dar duruyor.
Hı, hı, hı.
2 tanesi mi 3 tanesi mi dar? Gerisi de geniş böyle.
Geniştir.
Ha.
Hatta bu Kepez alttan aldığımızda bile o zaman sattık üç tanesini.
Heh.
İçinin hemen sattık. Oraya yatırdık parasını, öyle aklıma gelir. 3 ton.
Ha. 3 ton, 3 ton zeytinli.
Üç kuyusunu, üç kuyusunu.
3 kuyusunu. Hmm.
Gerisinde öyle taksidir aldıydı babam çalıştı. Eski o kadar şey değildi anam. Şimdi her şey pahalandı.
Ha. Tabii yıllardır kullanılmadığından arkadaşlar. İnşallah bir gün size açacağım o zeytin kuyusunu. Ben de çok oldu açmayalı. Tabii biraz örümcek ağları falan filan olmuştur muhakkak.
Tabii durumla nerede
Annem bir şeyler yığmıştır oraya çünkü kullanılmıyor.
kullanılmıyor yani.
Kullanılmıyor çünkü. Hatta geçen yıl annem bir falan şey yapalım diyorlardı. Hani orayı doldurtalım artık, eskisi gibi zeytin mi dolduruyoruz? Tüccar geliyor senin ayağından baskılamadan alıp gidiyor mesela. Doldurtalım diyorduk. Hani orayı araba garajı gibi bir falan bir şey yapalım diyorduk.
Caydık.
Ha, caydık, vazgeçtik. <laughs> Belki sonra zeytin katarız içine, belli mi olur?
Belli mi olur? Belki suadırsın gider.
Değil mi? Ele gelmiş bir şey yani de.
Öyle.
Şimdiye kadar durmuş dedik, biraz daha dursun dedik. Belki sonra içi zıvatılır, içine bir bakım yapılır. Belki tekrardan zeytin katılır yani.
Şöyle gene zeytin getirmiş. Bakın bunun rengi de aynı.
Aynıdır. Çıktı mı simsiyah olur.
Bakın bu da kızıllı. Ama şunun rengi demek ki bu daha en sonki zeytinlerden yapılmış.
O şey.
Bakın bunun rengi siyah.
Annem onu çuvalda yapılmıştır. Ondan sonra katmışımdır onu ben.
Heh. Ha, çuvalda yapıp da ha, çuvaldakilerden.
Ha, tabii çuvalda da bastırıyor ya taşılar.
Ha, tamam.
Belki ondandır o.
Tamam tamam. Tamam, ondan olabilir. Çünkü baksana bu simsiyah.
Zeytinim çok olduğu için bilemiyorum anam. Elime ne geçtiyse kattım ben.
Ha. Anacığım her şeyi bakın şişelere falan. En son zeytin hani yok demeyelim diye.
Ha.
Böyle gelene gidene birer şişe verir derken.
Evet. Verin, ver gene de ver anam.
Ha.
Arkadaşlarına bile ver. Ben getirin gene.
Arkadaşlarına da ver diye getirmiş annem şöyle.
Var var. Zeytinim var benim ta. Çok
Böyle bazen okula götürüyorum böyle yesin diye.
götür.
Şimdi buraya turşu suyu mu bu? Nar.
Şey o nar suyu dolaptan çıkardım onu buzluğundan içelim diye çıkardım.
Ha.
Baktım buraya gelen aldım geldim. Nar suyu.
Nar suyu. Bu da nar suyu.
Nar suyu.
Bahar'ın beraber yaptığımız nar sularından. Anneme de yapmıştık biraz.
Hı.
Ben de getirdim. 2-3 defa falan sıktıydık. Bakın bu da nar suyuymuş.
Ha, içmesi iyi olur onun.
Neyse içelim. Sağ ol anacığım. Ne bulduysa almış gelmiş ya Rabbi. Ne derler, bir laf vardır arkadaşlar. <clears throat> Ana gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmazmış derler ya. Ne varsa anamda babamda var canlarım. Gerçekten. Sağlığında anamızın babamızın kıymetini bilelim, öyle diyeyim.
Her şey.
Yine buraya da zeytinyağlarımı getirmiş annem. İşte ben satıverdiydim zeytinyağlarımı.
Hı.
Bu ne anne?
Onlar da bugün getirmişim pazardan.
He.
Ama boş gelmedim. Aldım geldim.
Ha, kiviyle muz getirmişler.
Ha, kızım var burada yesin torunum.
Ha, Zeynep seviyor diye. Ben seviyorum diye kiviyle muz almışlarmış. Burada da köy yumurtamız. Daha geçenki getirdiklerimizden bile dolapta var. Kovayla.
Köy yumurtası başka olur anam. Yiyin. Akşam yatacağınızda bile kavurma yemezsen söğüş edin yiyin.
Dolapta yumurtamız var. Şöyle göstereyim, rengarenk köy yumurtaları.
Hı.
Beyazı, grisi, kahvesi baksanıza.
Hı.
Renk renk. Tavuklara da farklı olunca. Kimisi et tavuğu, kimisi yumurta tavuğu herhalde.
Et tavuğu bunlar büyük büyük oluyor.
<clears throat>
3-4 tane var büyük büyük. Onları diyorum ben koymadım.
Ha, getirdim.
Onlar dolapta duruyor.
O şey olanlar, beyaz olanlar yumurtluyor mu hala?
Büyük büyük oluyor. Biri yumurtluyor.
Öyle mi? Ha, işte yumurtluyorsa kıyıp da kesemeyecek.
Onun yumurtalar bir. Ha.
Dedi, gözümüzü bir daha ona diktiydik o.
Ha.
<laughs>
Horoz var anam. Horozu keseceğiz de.
Keselim diye.
Onlar azıcık dursun diyorum ben.
Bu arada ablam süt göndermiş bana. Dedim sütüm var, geçenki gönderdiğini difrize kaynatıp da koydum abla. Difrizimde var dedim, gene göndermiş bana. Şuraya da katmış.
Sabah acala hemen getirdiğini katmış koymuş.
Ha, katma dedim, gönderme. Daha geçenkinde dedim hani gönderdiğini kaynattım, buzluğuna koydum. Daha onlar bile buzluğunda yer kaplıyor. Neyse bakalım, olsun, sağ olsun ablam da kesesine bereket.
Ha, neyse.
Burada da abur cubur.
Onları kabağımızdan aldım.
<coughs> Gıcık tuttu beni bugün, bir gıcık bir gıcık ama.
Dur. Dur anam.
Burada da Zeynep'e abur cubur gelmiş. İşte bu en sevdiğim. Bu abur cuburlara da pek aslında <laughs> şey ama faydalı değil ama en sevdiği aynen Zeynep'in cipsisi.
Dur oğlum. Yok faydalı. Ha,
Gofreti, bir de noodle. Şu aralar şu noodle'lar.
onlardan da.
Zeynep'le Fatma Nur şu noodle'lara çok düşleştiler. Ondan sonra hatta anneannelerine bile alıştırmışlar köye gidince. Şimdi ablamın oraya markete varınca annem de hemen noodle alıyor. Babama sipariş veriyor. Geçen gün köyden şeyden Antalya'dan köye gidiyoruz. Babam sattı kızım diye şunlardan istiyor annen diye. Neydi bunun adı diye bilmiyorum, makarna diyor. Noodle diyor. O diyor ablam da annem biliyor muymuş onu diyor. Torunlar yerken alıştırmış diyor.
Ben onları yerim severim.
<laughs> Annem de seviyor bunları, noodle'ları.
Ha, var hatta ev almışım kaç tane var. Bunlardan.
Babam annem seviyor diye alıyordu geçen gün marketten. Ben de o zaman gördüm. Annemin sevdiği. Bunlar da kek falan katmışlar işte.
Var işte. Öyle.
Ha, kesenize bereket. Sağ olun anne.
Öyle sağ ol.
Bir ayağın köy oldu muydu? İyi oluyor böyle vallahi.
Vallahi.
Allah'ım olmayan herkese versin inşallah. Rabbim gerçekten şu devirde arkadaşlar ek bir gelirin olmayınca nasıl diyeyim, her şey ateş pahası, öyle diyeyim.
Allah'ım. Öyle öyle.
Her şey çok pahalandı.
Öyle.
Allah'ım herkesin yardımcısı olsun.
Herkese olmayanlara versin anam Allah'ım versin.
Çok zor. Allah'ım olmayan herkese versin inşallah.
Allah kimseye yokluk göstermesin.
Şu zeytinlerden giderken şeye okula götürürüm, olmazsa okulda.
Götür anam götür zeytinlerden arkadaşlarına ver.
Yenilir. Yağım kalmadıydı. Yağ ora geçti. İyi oldu vallahi.
Ha, iyi.
<laughs> Az kaldıydı zeytinyağı.
Ver ya isteyenlere yağ var anam.
Sözde annem gibi zeytinyağını bize verdiler ama gene ben annem gibi de yiyorum herhalde şu an herhalde. <laughs>
Olsun anam olsun. Olsun yavrum.
Şimdi su buz gibi cedacını. Bunu dolaba koyayım ben yine. Yine şey nar suyunu. Bunu şey şu odadaki şey gibi, kiler gibi o şey var ya, raflı olan yer.
Hı.
Oraya sıralayayım ben bunları.
Öyle tamam.
Kaldırayım burada. İşte böyle canlar. Şimdi şey yapacağım. <clears throat> Anacığım bir de bir çuvala yakın neredeyse ot toplamış. Şimdi bundan sonra mı atarım o videoyu? Herhalde bu videomu önce atarım. Ondan sonra o videomu atarım canlar. <clears throat> Kaç çeşit ot topladı, ne topladı onu da bilmiyorum. Bir bakayım, bir sayayım. Hangi otlardan bulmuş arkadaşlar. Bir dahaki videom da o olsun. Ayrı ayrı atayım. Hem bana da bir içerik olsun canlar. Çünkü hem çalışıp hem de evde içerik üretmek gerçekten çok zor YouTube'da. Her gün bir şeyler atmak zorundasın ama her gün atamıyorum. Hiç olmazsa gün aşırı 2 güne bir atmaya çalışıyorum videolarımı. Her gün atsam olacak ama olmuyor. İnanın ki olmuyor. Çok yorucu zaten. İş yerim çok yorucu. Bir de eve geliyorum, içerik üretmeye çalışıyorum.
O yüzden zor. Ama annem gelmiş ya, şöyle 2-3 video bir edeceğim. Şimdi arkası arkasına. Şimdi az sonra da anacığımın getirdiği otları çekeceğim canlar size. Ne otlar toplamış annem bana.
Tarlada ne bulduysam akşamla <laughs> bir gittim tarlaya elime geçenim.
Ha, bir de bulduğumuz otlar da yenilmeyecek otlar değil. Bizim kendi yediğimiz otlar.
Ha.
Hani böyle her gördüğüm otu topluyorum değil.
Yediğimiz yediğimiz.
Ben hani başkalarından duyduğum otları direkt biliyorsam öyle hani şey yapıyorum.
Yok yok yok.
Yoksa kesinlikle yemediğim hiçbir otu yemiyoruz.
Biz tanımadığımız otu almayız anam. Tanımadığımızı almayız.
Aynen canlarım benim. İnşallah böyle beğendiğiniz bir video olmuştur. Bugünkü videom böyle olsun. <laughs> Şöyle tripodumla. Böyle anacığımı da bir çekeyim dedim. Öyle, anacığımı da özlemişim. 15-20 gün oldu görmeyelim. Köyde gidemedim işlerde yoğun olduğundan. Kendi işlerimde olduğundan.
Seni arayan, soran, takip eden arkadaşlar hepsine selam gönderin anam. Allah onlara sağlık, sıhhat versin.
Onların da çoğunun sana selamı vardı anne.
Sağlık, sıhhat, huzur versin.
Üstümde kalmasın. Ara ara söylüyorum zaten arkadaşlar.
Ha.
Çok güzel yorumlarınız var. Anacığımı çok sevmişsiniz.
İnşallah.
Babamı çok sevmişsiniz. Bizleri sevmişsiniz. Ara ara ben videoların yorumlarını da anneme denk geldiği zaman okuyorum muhakkak. Anne şu senin hakkında şöyle demiş, bu böyle demiş, şu şöyle demiş.
Sağ olsunlar. Ben de onları seviyorum hepsini.
Muhakkak okuyorum yani yorumlarınızı.
Çok sağ olun.
Anneme denk geldiğim zaman. Zaten normalde de bütün yorumlarınızı okuyorum ama sadece cevap veremiyorum bazen. Çok yoğun oluyorum. Kalp atıyorum. Kalp atmasam da okuyorum muhakkak. O benim YouTube stüdyoma geliyor canlar. Zaten benim şöyle izleyici kitlem <clears throat> genellikle 40 ve 70 yaş arası. İzleyici kitlem 40 ve 70 yaş arası bayanlar. Daha çok %70 bayanlar, %10 mu %20 miydi neydi erkekler izliyor ama bana bayanlardan çok güzel yorumlar geliyor. Benden büyük teyzelerim, ablalarım çok güzel yorumlar yapıyorlar anneme.
Genelde erkekler de zaten hesap erkek adına açıyor.
Ha evet, evet. Şimdi bazen ben şöyle
Eşinin abisi oğlunun şeyi kullandıkları için hesapları kullandıkları için.
oğlunun hesabı oluyor ya da işte ya da eşinin hesabı oluyor. Ben bakıyorum bazen hani cevap vermiyorum. Sonra ismini yazıyorlar bana. Ben Sevgül diyor mesela. Neydi o? Bir erkek ismiydi ama hani konuşmaları sonra altına da yazmış, not düşmüş. Benim adım Sevgül, eşimin hesabı diye yazmış. Ha, o zaman ismiyle hitap ediyorum yani yorum yazarken. O yüzden arkadaşlar genelde benim 40 ila 70 yaş üstü benim izleyici kitlem. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum canlar. Annemin de hepinize kucak dolusu sevgileri, selamlarını gönderdikten sonra videomu burada kapatayım. Hepiniz kendinize